Seni öylesine düşledim ki yitirdin gerçekliğini. Bu canlı bedene sahip olmanın ve benim taptığım sesin çıktığı boğaz öpmenin daha zamanı değil midir? Seni öylesine düşledim ki senin gölgeni kucaklaya kucaklaya, göğsümün üstünde kavuşmaya alışmış olan kollarım belki de senin bedeni hiç saramayacak. Beni günler boyu ve yıllar boyu yöneten ve kendine çeken gerçek görüntün karşısında bir gölge gibi kalacağım kuşkusuz. Ey duygusal dengeler! Seni öylesine düşledim ki zaman yok artık uyanmama hiç kuşkusuz. Ayakta uyuyorum. Yaşamın ve aşkın bütün görünümlerine sunulmuş beden ve sana. Benim için bugün tek önemli şey olan sana. Senin alnına ve dudaklarına belki de hiç dokunamam. İlk gördüğüm birinin dudaklarına ve alnına dokunduğum kadar. Seni öylesine düşledim ki, görüntünün öylesine yürüdüm, konuştum, yattım ki. Görüntüm bile silindi gözlerimin önünden ve yine de yaşamının güneş saati üstünde ağır ağır gezinen ve gezinecek olan, gölgeden yüz kat daha gölge ve hayaletler arasında hayalet olmaktan başka bir şey kalmıyor bana yine de. Seni öylesine düşledim ki, yitirdin gerçekliğini.